Eyna! Lan niye konuşamıyorum? Kelimelerim boğazımda birikip tıkanıyor. Burası neresi böyle? Rüyada mıyım?
Theon! Aa, konuşamıyorum. Ne oluyor abi?
Theon.
Oh, bu sesi tanıyor muyum? Sanki çocukluğumdan beridir duyuyormuşum gibi bir ses bu. Eski bir kitap gibi hissettiriyor. Sen...
Theon. Theon, beni takip et. Seni çıkaracağım. Beni unutma.
Theon!
Eyna?
Üzgünüm çocuklar. Bana çok yardımcı oldunuz. Sizler gerçekten çok iyi insanlarsınız. Fakat burada yollarımız ayrılıyor. Sizinle dövüşmek istemiyorum. Bu yüzden lütfen beni takip etmeyin.
Eyna, bekle, halledebiliriz.
Usta, ne oldu burada? Eyna nerede?
Efendim, huzurunuza başarısızlıkla çıktığımız için bizi bağışlayın. Size sebebini anlatmak ve olayların sonucunda tedbirimizi almamız gerektiğini söylemek için buradayız.
Hala hayatta olduğunuz için şaşkınlığımı gizleyemeyeceğim. Artık öldüğünüzden emindim. Hata payınız yoktu. Anlatın.
Efendim, yolculuğumuzda Eyna diye büyücü bir kızla tanıştık. Gayet eğitimli, samimi birisiydi. Bana da büyücü birliğindenim deyince...
Büyücü birliğinde Eyna diye birine bugüne kadar hiç yetiştirmedik. Adının doğru olduğuna emin misin?
Evet efendim. Bu konuda yalan söylemediğine emin olmak için tepkilerini analiz ettim.
Büyücü birliğinden ayrı bir birlik daha var. Onlara biz büyücü birliği demesek de Kara İblis büyücülerinin köyden topladığı çocukları yetiştirdiği bir birlik daha var.
Tanrı aşkına, görünmez olduğunda aynı onlara benziyordu. Mor sihir.
Tam üstüne bastın Sinan. Mor sihir. Bu dünyadaki kötülüğün simgesi.
Efendi Alyus, kuzenim İbon yaralı ve istirahat ediyor. Eyna büyülü taşın peşinde. Onu bizden çaldı. Şimdi izin verin, gidip hayatlarımızın pahasına onu geri alalım.
Ölmemeye çalışın. Şimdi başladığınız işi bitirin.
Ulan, öl ananın tamına koyayım ya.
Theon, çok kalabalıklar. Harekete geçsek iyi olur. Taşı ele geçirmemiz gerekiyor.
Shadow, siz ilerleyin. Bu fareleri ben hallederim.
Theon, sakın ölme.
Kahretsin.
Usta, biz Şelu'yla arkadan gelenleri tutalım. Sen git onu durdur.
Dikkat et İbon.
Tamamdır. Dikkatli olun. Eyna.
Beni takip etmemenizi söylemiştim. Sizinle dövüşmek istemiyordum. Fakat yoluma çıktınız. Geri dön İbon.
Buna izin veremem Eyna. Bize neden ihanet ettin? Bizi neden kandırdın? Büyücü iblisin kılarında yetiştiğini neden bize söylemedin?
Size eksik anlattığım için beni bağışlayın. Fakat her şeyi düzeltebilecek kişi benim. Beni durdurmaya kalkma. Bir adım daha atarsan seni de durdurmak zorundayım.
Hayır! Büyücü Alyus'un emirlerini yerine getirmek zorundayım. Derhal bırak elindeki taşı. Eyna dur.
Buraya kadarmış.
Dur, yapma.
Ah, bu ses... Bu sesi tanıyorum.